Hadi başladı mı video? He. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom oynayacağım. Başlıyorum şimdi Tom oynamaya. Oyunda bu videoda kusura bakmayın bu arada arkadaşlar, ben daha videoyu atmıyorum. Sebebim arkadaşlar, ben çok yoruluyordum. Bakın okul vardı. Biraz yorulmuştum çünkü üstü üste üç gün, kaç gün üstü üste çıkmıştım ya. Bayağı bir dinlendim. Yani dört gün üst üste konuşurken yandım. Yani dört gün üst üste video atacağım. Zaten okullar tatil oldu arkadaşlar. Tatil bitene kadar her gün video atmayı düşünüyorum. Ana olacak. İftara gideceğiz biz bugün. Herkes iftara davet ediyor. Yoruldum ama. Ayıp ediyorsunuz. Arkadaşlar, arkadaşlar oruç tutan varsa yorumlara yazsın. Kimler oruç tutuyor? Ben tutuyorum ama yani biraz farklı bir oruç bu. Oy. Bakayım şuraya, şuraya girdim. Oyunda bugün rekorumu geçeceğim. Ya da geçmeye çalışacağım. Bugün kırk beş olmuştum. Lan niye bu? Bak oyunda farklı farklı haritalar da var. Hop. Hop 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 hoppala. Lan altınları kaçırıyorum size, iki saattir çıtır. Oy, bu oyunu yükleyin arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli oyun yani. Bak bakayım. Şu an üç oldu. Çok güzel. Oyunda geçtikçe haritaya da geçebiliyorsunuz. Ben geliş, şu an gelişebilirim bayağı ama yani ben şu an ilk başta bayağı bir altın toplayıp böyle, çünkü gittik aldıklarımız için pahalaşacak. Bakacağız. Oy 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 oy. Bin para yapar mıyım onu? Onu bin para yapar mıyım güzel? Umarım bin para yaparım. Hop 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 ana. Rekorumu geçmek üzereyim. Hoppala. Şöyle. Rekoruma geçmeye hazırlanıyorum yavaştan. Orada arkadaşlar bizim yirmi üç Nisan gösterisinden bahsedeyim siz, ben de size biraz. Arkadaşım Uğur biliyor arkadaşlar. O ben kart tutacak. Ben de ben kart tutacağım. Arkadaşımın dans hareketleri zor. Yani bizim Ahmet Alçalık diye birisi var okulda. Yani bence en kolay şey diyor. En kolay dans etmek diyor. Bence hiç de bile. Bu arada yine okulumu geçtim. Seydir.
Tamam. Aha. Şimdi şimdi savaşı. Burada şeyler savaşıyoruz. Bakın. Şimdi sizce kim kazanır yorumlara yazın. Tabii ki de hoppala abi. Beni orada altınımı da bayağı biriktirdim ya. Hoppala hop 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 hop. Gördünüz mü hareketleri? Hop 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 hop. Ay ana. Oh. Ne geliyor lan? Oradan gidiyor bir de pis pis. Dinamitim yok mu ya? Her neyse bari bayağı bir... Oo bayağı biriktirmişim. Birazcık evimi inşa edeyim ya. Evim sap gibi kaldı. Canım evim, güzel evim. Arkadaşlar video bu kadar olacak galiba. Çünkü babam geldi, iftara gideceğiz. Babam gelince iftara gidiyoruz. Evet evin yarısı. Bir bölgeyi tam bitirdim. Bu galiba bugün tam bitireceğim. Arkadaşlar. Şimdi kapatacağım şu videoları, bu bölümü şurayı bitirip hemen yüz bakın artıyor gittikçe. Bayağı param bitirdim. Ne diyorum ben, para bitirdim diyorum ya. Az kaldı, videom bitiyor arkadaşlar. Kısa bir video çektim. Evet arkadaşlar, umarım kanal, videomu beğen, kanalımı beğenmişsiniz diyorum ya. Bugün niye bende saçmalık var? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bye. Ya görüşmek üzere, bay bay.